Şimdi de AK Parti grubu adına Seydi Gülsoy, Osmaniye Milletvekili. Buyurun lütfen. Süreniz 20 dakikadır.
Sayın Başkanım, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun saygıdeğer üyeleri, Sayın Bakanım, saygıdeğer Bakan Yardımcılarım, kurumlarımızın saygıdeğer bürokratları, yöneticileri ve değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın 2022 yılı kesin hesap görüşmeleri ve 2024 yılı bütçesinin milletimize, ülkemize hayırlı ve bereketli olmasını temenni ediyorum. Ebediyet İntikalinin 85. yıl dönümünde İstiklal Mücadelesi'nin başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve hürmetle yad ediyorum. Bu toprakların vatan olması için mücadele eden milli mücadelemizin tüm kahramanlarını, aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Cumhuriyetimizi daha da ileri götürmek ona en büyük vefa borcumuzdur. Bu sebeple Türkiye Büyük Millet Meclisimizin toplandığı ilk günden bugüne kadar bu gayede çabalayan, emek veren tüm milletvekillerimize de şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle İstiklal Savaşımızın başkomutanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümünde saygı, şükran ve rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun diyorum. Sayın Başkan, değerli üyeler, 6 Şubat 2023 tarihinde yaşamış olduğumuz merkez üssü Kahramanmaraş olan ve birçok ilimizle birlikte Osmaniye'mizi de etkileyen asrın felaket depremlerinde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaşamış olduğumuz bu depremlerde Osmaniye ilimizde 1010 vatandaşımız hayatını kaybetti. 6 Şubat depremin olduğu tarihten günümüze kadar, bugüne kadar ilimizde yaklaşık 10.000 bina yıkıldı. Bu da yaklaşık olarak da 25.000 bağımsız bölüme tekabül etmektedir. Depremin ilk anından itibaren devletimiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve Türkiye'nin her yerinde yardıma koşan, dualarını eksik etmeyen aziz milletimize bizleri bu zor zamanda yalnız bırakmadılar. Yaşanan bu büyük afetin ardında başta valiliğimiz olmak üzere AFAD, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız, belediyelerimiz, Toplu Konut İdaresi Başkanlığımız ve ilgili kurumlarımız koordineli bir şekilde çalışarak depremin açmış olduğu yaraların sarılması için tüm imkanlarını ilimize seferber etmişlerdir.
Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız koordinesinde ilimizde 13.646 konut, 6.856 köy evi ve 3.650 ticari alanı olmak üzere toplam 24.152 bağımsız bölüm inşa edeceğiz. İnşasına başlamış olduğumuz 5.501 konutun inşallah 1389 tanesini bu yıl sonuna kadar teslim edip Osmaniye vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Şu anda ilimizde hamdolsun açta ve açta hiçbir vatandaş bulunmamaktadır. Hayatın normalleşmesi adına hükümetimiz tüm imkanlarını seferber etmektedir. Bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere ilgili kurumlarımıza ve Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımıza sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sayın Başkan, değerli üyeler, bölge halkının talebi ve afet bölgesinde 850 bin bağımsız bölüm inşa edecek alanın bulunmasının güçlü olması sebebiyle Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından yerinde dönüşüm projesi başlatılmıştır. Yerinde dönüşüm projesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla hibe ve kredi şeklinde hibe ve krediler şu şekilde güncellenmiştir. Konutlar için 750 bin TL hibe, 750 bin TL kredi. Köy evleri için 750 bin TL hibe, 750 bin TL kredi. Ahırlı köy evleri için 750 bin TL hibe, 1 milyon TL kredi. İş yerleri için 400 bin TL hibe, 400 bin TL kredi verilecek. 2 yıl ödemesi olmak üzere 10 yıl vadeli ve faiz olacaktır bunlardan. Sayın Başkanım, Sayın Bakanım, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun değerli üyeleri, sözlerimin sonunda 2024 yılı Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın ve bağlı kurumlarımızın bütçesinin aziz milletimize hayırlı ve bereketli olmasını diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum.